Yeni bir gün, yeni bir motor. Bugün karşınızda 2025 model sarı bir civciv ile beraberim. CL250. Bu videoda genel olarak Anı Yakala serisi olduğu için genellikle anı yakalayacağız. Motor hakkında biraz bahsedeceğim. Genel tarzından ve hissiyatından motorun biraz bahsedeceğim. 24 beygirlik ve 23 Nm'lik torkluk bir motor bloğumuz var. Sele yüksekliği 165 mm. Şu ara gaz verelim. Yani bence tek silindir bir motor için çok iyi. Ama bu güzel sesi nasıl yakalamışlar dersen de şurada çift çıkış egzoz göreceksin. Görebiliyor musun? Aynen. Çift çıkış egzoz sayesinde çok güzel bir tok böyle bir ses yakalıyorsun tek silindiri için. Gelin biraz etrafta sürelim. Güzel fotoğraflar çekilelim. Sonrasında da artık bakarız. <laughs> Tabii böyle şeylerle de uğraşmak durumunda <laughs> kalıyorsun tek başına çekince. Oradan oraya git, oradan kamerayı al, sonra tekrar koy, sonra tekrar şey yap. Ah ah, bir kameramanımız olsa keşke, ah. <laughs> 24 beygir, 23 tork, tamam, okey. Çok böyle kulağa fazla gelmiyor ama zaten bu motorda ihtiyacın yok. Bu motor onun motoru değil. Bu motor böyle gördüğün gibi moda sokaklarında chill takılmalık. Retro motorunla işte millete hava atmalık falan motoru yani bu genç işi biraz daha. Hani böyle yaşlılar da kullanıyor tabii ki ama biraz daha sanki retro sever genç insanların motoru ve hani beklediğimden fazla dikkat çekiyor alet. Yani çok dikkat çekiyor. Deponun sapsarı olmasından kaynaklı da olabilir tabii ki ama yani boya kalitesi falan çok güzel. Hazır hava güzel. Böyle bir fırsatımız var. Bunu değerlendirmek lazım değil mi? Şimdi tabii bu Kadıköy fırlaması çocuğu nereden aldım derseniz Honda Esengül'den test aldım. Kendilerine buradan
Konuşur musun? Kendilerine buradan tekrardan kanalıma olan ve bana olan katkıları için çok teşekkür ederim. Destekleri için de ayrıca teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. O zaman devam edebiliriz.
E-clutch. E-clutch, e-clutch. Artık yani bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama ben tabii ki de bilmeyen arkadaşlarımız için yine bir özet geçeyim. Nedir ne değildir. Şimdi E-clutch'lı bir motosiklet otomatik motosiklet değil. E-clutch'lı motosiklet yarı otomatik diyebileceğimiz, hani manuele destek sunan bir sistem. Yani ne demek istiyorum? Ayak pedalınızda yine bak, kaza yapmayayım da <laughs> ayak pedalınızda yine vites var. Ayağınla yine vites atıyorsun. Buradaki tek denklem sadece ne? Ne biliyor musun? Bilmiyor musun? Olsun, ben söyleyeyim. Debriyaj kullanmıyorsun. Bak mesela arkamda biri var mı? Yok. Bak motor kendi kendine debriyaj sıkıyor. Yani şöyle özetleyebiliriz. Sanki üçüncü bir el var da senin yerine gerektiği zamanlarda debriyajı sıkıyor gibi düşünebilirsin. Tabi böyle olunca ne oluyor? Quick shifter varmış gibi motoru kullanabiliyorsun. Ama bak debriyajı sıkacağım. Ne oldu? Şuradaki ışık söndü değil mi? Yani e-clutch devre dışı. Bu ne demek oluyor? Tekrardan yanıp devreye girene kadar aynı sanki kara düzen bir motosikletmiş gibi davranıyor. Quick shifter falan olayı da olmuyor. Ona dikkat et. Yani eğer ki ışık yanmıyorsa sanki quick shifter varmış gibi vites atmaya çalışma, şanzımanı eline alırsın. Sonra serviste avah mah dersin. Yani ona dikkat edin. Işığın yandığından mutlaka emin olun. Işık yeşil yanıyorsa e-clutch aktif demek. Sarı yanıyorsa galiba bir arıza söz konusu demek. Emin değilim. Yanmıyorsa devre dışı demek.
Birkaç sevdiğim, birkaç sevmediğim şey göstereceğim sana. Far. Muazzam. Dur hatta şöyle açayım. Bu arada bunun kontağı çok ilginç bir şekilde. Bak nerede? Burada, yanda. Farını çok beğendim. Ama hani şekil olarak beğendim. Ama aydınlatması için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Aydınlatmasını pek beğenmedim. Gece aydınlatması çok güzel değil. Uzun farları bile biraz güçsüz kalıyor diyebilirim. Egzoz tasarımı muazzam.
Boya kalitesi beklediğimden daha güzel. Ya zaten boyalı bir parça var. O da depo yani bildiğiniz üzere. Bak unuttum, yine şey sıkıyorum, debriyaj sıkıyorum. Onu da çok güzel yapmışlar. Bu sarı rengiyle beraberim. Yanlış yanılmıyorsam 2025 yılında sarı var. Böyle bir askeri yeşil gibi var. Bir renk daha vardı ya. Neydi? Siyah mı? Yo, beyaz mı acaba? Hatırlamıyorum ya. Koyarım ekrana. Siz göremediniz ama valla bütün retro motorcular bana selam veriyor. Ne güzel ya. <laughs> Ducati ile gezerken ya da ADV ile gezerken selam vermiyorsunuz. İlla sizden biri mi olmak lazım kardeşim? Biz insan değil miyiz? Hoppa.
Şu olay güzel ya. Ya bilmiyorum, e-clutch. Yani ben e-clutch'ı alır mıyım? Zannetmiyorum. Çünkü bakın bu kişisel bir şey. Bu tamamen kişisel zevk konusu biraz. Şimdi bu sistem kesinlikle başlangıç dostu bir sistem. Hani motora yeni başlayacak arkadaşlar bunu almalı. Yani şimdi almalı çok iddialı oldu ama <laughs> hani alıp rahatlıkla motoru sürebilirler. O debriyajı öğrenme aşaması onlar için daha rahat olabilir. Yani tavsiye eder miyim? Ederim ama ben alır mıyım? Hayır. Ben çünkü o debriyajı seviyorum. Yani o debriyajı hissetmeyi, yani bir motorun parçası o da çünkü sonuçta. Hani yani sanki bir parçasını söküp alıyormuşsun gibi, o motorun ruhundan gibi hissediyorum ben şahsen. Ama hani bu sistemin, yani e-clutch'ın işlevsiz ve yani gereksiz olduğunu mu gösteriyor? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Hani motora yeni başlayacak arkadaşlar kesinlikle yani böyle bir şeyle başlayıp kendilerini daha hızlı motosiklete adapte edebilirler ve gelecekteki motorları için daha kolay bir adım, yani baby step dediğimiz şey olabilir. O yüzden tavsiye ederim ve hani sistem, yani en önemlisi tabii ki de sistem güzel çalışıyor mu? Şakır şakır. Hani ben bu motorun ilk izlenimini daha önce çektim zaten. Türkiye'ye ilk geldiği zamanlarda videosunu bırakıyorum. Mutlaka bu videonun sonunda onu da izleyin derim. Hani daha detaylı bir şey istiyorsanız. Bunda alt devirde de üst devirde de sistem çok güzel çalışıyor.
Güzelce sürdüm. Birkaç feedback'im var. Onun için böyle güzel bir Maltepe sahile geldim. Ben olsam bu motorda neleri değiştirdim, nasıl customize ederdim? Belki size de bir fikir olur, onu göstermek istedim. Şunu iptal ederdim. Daha kısa bir çamurluk sağlayıp stopu da buraya çekip daha böyle temiz bir görüntü sağlardım. Bu bir. İkinci olarak şurada görmüş olduğunuz çamurluğu yukarı alırım. Böyle bir gaga şeklinde scrambler tarzı yakalarım. Ön cam takacağımı zannetmiyorum fakat bir ön kafa grenajı yuvarlak belki olabilir. Belki. Fardan çok memnunum. Farı kesinlikle değiştirmem. Yan çanta şart. Yani top case kesinlikle değil. Çok güneş geliyor ya. Top case kesinlikle değil ama yan çanta böyle bir deri, siyah deri veya kahverengi deri çanta çok güzel olur. Bez de olur ama deri bence buna daha çok yakışır. Konfor sele şart. Konfor sele kesinlikle şart. Çünkü bu sele yumuşak gibi dursa da değil. Epey sert. Özellikle asıl oturduğunuz yer, hani kıçınızın değdiği yer bayağı sert. 5-10 dakikadan sonra biraz uyuşmalar hissetmeye başlıyorsunuz. Telli janta geçmek isterim. Daha hoş bir görüntü sağlayabilir. Daha böyle bir scrambler ruhu yakalayabilirsiniz. Yani ben anlayacağınız üzere biraz daha scrambler'a çeviririm motoru. Bunu daha böyle hani tur motoru gibi yapanlar olabilir. Ne bileyim, Tur motoru gibi yapmak isteyenler olabilir. Cafe Racer tarzı yapmak isteyenler olabilir. Cafe Racer da yapabilirsiniz. Ki bu arada şunu da söyleyeyim. Motorun bence gidon yüksekliği çok çok iyi. Ben çok memnunum. Şimdi size biraz motorun ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Hani 1.85 biri olarak oturduğum zaman nasıl duruyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum onu bir görün istiyorum. Bacak kırıklığını görüyor musun? Çok rahat. 1.85 birisi zaten çoğu motora binebilir. Ama hani fikir olması için size hani 1.85 birisi bu kadar bayağı kırıyor dizini. Bu motora 1.70, 1.65 arkadaşlar da kolaylıkla binebilirler. Genel oturduğunuz zaman böyle depoyu kavraması yani bir CL'den bekleyeceğiniz kadar muazzam bir spor motor depo kavraması tabii ki de beklemeyin bundan. Boya kalitesi çok güzel. Bundan zaten bahsetmiştim. Bakın ellerimi gidona koyduğumda çok rahat bir oturuş pozisyonu var. Bence gidon yüksekliği güzel. Bunu tabii ki de isterseniz sonradan değiştirebilirsiniz. Dilerseniz Cafe Racer gibi yapıp aşağı gidon takabilirsiniz, clip-on. Ya da biraz daha yükselteyim diyorsanız yükseltme takabilirsiniz. Aynalar kesinlikle gidon aynasına dönüşmesi lazım. Aynaların gösterme şekli güzel fakat yani şekil şemal ben çok yakıştıramadım. Yuvarlak retro bir ayna var ama sanki böyle bir gidon aynası yuvarlak daha güzel olur. Gösterge zaten yani ne kadar sade olabilirse o kadar sade ama bütün bilgiler var. Benzin göstergesi benim motorumda yok. <laughs> Benzin göstergesi, hız, vites, ortalama yakıtlar, toplam kilometre hepsi var. Bir tek devir göstergesi yok. Devir göstergesi neden yok? Hiçbir fikrim yok. Ama gerek var mı? Bence yok. Çünkü motor tek silindirli bir motor olduğu için zaten size muazzam o feedback'i veriyor <laughs> titreşimle. Hani artık vites atma vakti geldi gibi. Zaten bu motoru da alıyorsanız Redline'a sokmak gibi yani böyle dip gaz gideyim böyle ro ro şekli olmaz. Bu onun aleti değil. Dediğim gibi bu chill. O böyle oturacak, arkasına manitasını alacak, bilmem ne. O adamın motoru. Hani sahil yolunda gazlayacak. Bir şey merak ediyorum. Motor viteste mi? Şu artçı olayını merak ediyorum. Şimdi egzoz sıcak değil mi? Egzoz sıcak. Motor daha yeni. Buradan çarpıyor artçıya. Şu anda egzoz sıcak olmasına rağmen bu yalıtım sayesinde hiçbir şey gelmiyor benim bacağıma. Hatta soğuk bile. Şu an kamera karşısında nasıl duruyorum çok <laughs> merak ediyorum ya. Artçı alacaksanız egzoz artçıya zarar vermez. Merak etmeyin. Onun dışında titreşimli bir motor haliyle. Çünkü tek silindir. Başka diyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Ses güzel, görünüş güzel, customlamaya çok müsait. Arka amortisör bir tık daha yumuşak olsa sanki çok daha güzel olurdu. Ön amortisörlerdeki o şu detay muazzam.
Genel olarak böyle ya. Ufak böyle bir bahsetmek istedim. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlara yazın mutlaka. Yorumlara yazmadan önce de videoyu beğenip takip edersen çok mutlu edersin beni. Aa, burada şey de varmış. Şu tutup çektim. <laughs>
Bir 0-100 deneyelim ya. Saniyelerinizi açtıysanız 3, 2, 1 dip gaz açacağım. Yani 3. vitesin sonunda yüzü görüyor. Epey uzun sürdü ama yani. <laughs> Hissetti yani, böyle bitmedi bir türlü. Şöyle 80 ile falan giderken aletin en mutlu olduğu zamanlar. 6. vites 80, titreşim yok. Motor bağırıp çağırmıyor. Her şey yolunda. Uzunluğunu hissettiriyor ya. Hantal, hantal yani doğruya doğru. Çok kıvrak diyemeyiz. Çünkü tekerlekler arası mesafe zaten uzun epey. Makine uzun bir makine. Çok öyle makas atayım işine gelmez yani. Ve yani motorda şu çok ilginç. Normalde hani bir motora bindiğinizde hep böyle bir biraz daha hızlı gideyim, hızlı gideyim, hızlı gideyim böyle hissiyatı vardır. Çoğunluğunda, hepsinde değil. Bu o çoğunluktan ayrılan motorlardan bir tanesi. Yani makine diyor ki ya beni zorlama ya abi, işte sakin sakin gidelim hani. Ben bunu istiyorum. Ben chill sürüş istiyorum. Ben diyor öyle yüksek devirlere çıkıp yüksek hızlarda gitmek istemiyorum mu? Sana çok güzel yansıtıyor makine. Yani bu da demek oluyor ki eğer aileler izliyorsanız çocuğunuza ilk motor olarak alabilirsiniz. Neden? Çünkü çocuğunuzu magandala itmeyecek bir motor. Ben şuna gerçekten inanıyorum. Yani motosikletle sürücü arasında kesinlikle bir bağ var ya. Yani hissettiriyor onu sana bir şekilde. Hani mesela benim Ducati'm var. Ducati abi sürekli it kopukluk peşinde. Sürekli böyle bir üst devire çıkmak istiyor, şımarmak istiyor, gazlanmak istiyor, viraj yapmak ister. Çok pardon. <laughs> Sürekli bir viraj yapmak ister. Ama mesela bunun gibi makineler diyor ki sakin takılalım abi. Yani çok ilginç bir şey. Böyle kelimelerle çok açıklayamayacağım bir şey ama özelliği her motorun kendine ait bir karakteri, bir duruşu, bir hissiyatı var. Bunu gerçekten birkaç motor süren insanlar anlayacaktır. Böyle farklı bir his ya. Çok değişik bir şey. Yani bu motorun selesi rahat olsa bütün gün böyle sahil yolunda sakin sürerim ya. Çok çok eğlenceli, çok keyifli. Bayıldım.
Gerçekten şaşırtan bir motosiklet oldu beni. Hani çünkü tipi hoşuma gitti. Zaten beni bir çekiyordu tipi. Ya ben beğeniyorum. Arka lastik kalın, hani egzoz yukarıda falan çok hoş bir görüntüsü var. Hani bir de böyle şey olması, hani e-clutch'ın da güzel çalışması, hani alt devirlerinin dolu olup şehir içinde ideal olması, oturuş pozisyonuyla falan da beni çok mutlu etti ya. Tabii bunu o zamanki Cem'e sorsanız ya kanka kanka saçmalama be falan der yani. <laughs> Çünkü spor motor ben seviyorum aslında normalde en çok. Hani o zamanlarda benim için spor motordan başka motor motor değildi yani. Hani scooter falan görünce şey yapıyordum, ıy falan. Ama şimdi scooter'ım var ve bayılıyorum scooter'ıma. Yani insan gerçekten zamanla değişebiliyor ya. Gel, dışarıda yeni motor var. Ha? Sarı. Ha.